Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, çok fazla soru geldi. Birkaç kişi mail atmış. Arkadaşlar bir kere şeyi söyleyeceğim. Her formasyon yapısı, her harmonik formasyon yapısı muhakkak dönecek, böyle bir şey yok. Şimdi şurada haftalıklarda bir cypher, özür dilerim, veya günlüklerde geniş aldığım zaman bir cypher formasyonu var. Aynı zamanda all time low'dan all time high'a aldığımız seviyelerde yedi yüz seksen altı Fibo seviyesinin önemli bir nokta olduğunu konuşmuştuk. Burada arkadaşlar e, işlem alacaksak hatırlayanlar vardır. Excel üzerinden bir risk para yönetimi yapmıştık. Atıyorum iki buçuk milyon borsada bir para yönetiyorum. Kaldıraç bir, stop loss yüzdesi yüzde elli sekiz, riske edilecek miktar ana paramın yüzde ikisi, hedef yüzde yüzde yüz seksen iki. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İşleme giriş miktarı ana paramın yüzde üçü ile üç buçuğu arasında bir miktar vermişti. Burada vademin altı ay ile dokuz ay arasında olduğunu, kısa vadeli bir işlem olmadığını belirtmiştim. Şimdi arkadaşlar bir sürü soru gelmiş. Mesela seksen altı bin iki yüz altı liradan hesaplayalım. seksen altı bin iki yüz altı lira. Ben yarın bu parayı borsaya yatırmadım. Döndüm arkadaşlar, his, e, vadeliye yatırdım. Örnek olarak seksen altı bin iki yüz. yüz seksen bir günde bankalar bana ortalama ne kadar faiz veriyor arkadaşlar? on bir bin lira, on altı bin lira, on yedi bin lira gözüküyor bir yerde. Başka başka görebildiğim on dört bin lira, on yedi bin lira. Arkadaşlar on altı on yedi bin lira bir kere burada benim paramın bir maliyeti var. Yani şurada yatırdığım bir para var. Ne kadar arkadaşlar? seksen altı bin iki yüz altı. yüz altı, çok özür dilerim. Bunun yüz seksen günde ortalama on beş on altı bin lira bana bir neyi var? Artı on altı bin lira bana bir maliyeti var. Yani benim bu süre marjında, bakın arkadaşlar, eğer buradaki işlem yukarıya doğru hareket edecekse buradaki rakamın üzerinde bir para kazanmam gerekiyor. Yani benim amacım ne arkadaşlar? Borsada, finans piyasalarında veya finansal piyasalarda, kriptoda işte e, vadeli de gelen paranın üzerinde bir getiri elde etmek. Bu kısa vadede olmaz arkadaşlar. Orta vadede olur. Kimisi kısa vadede günlük trade'lerle, yani benim şurada atıyorum e, Ağustos'un birinden beri, Temmuz sonundan beri yapıp beklediğim analizi dönüyor arkadaşlar. on beş dakikalıklarda yapan insanlar da var. Yani on beş dakikalıklarda bu formasyonu arayıp e, her gün iki günde bir böyle işlem açıp kapatan insanlar da var. Fakat sonuç yine değişmiyor arkadaşlar.
Bir mevduat var, bir para var ortada, bir bakiye var. Bunu bir yere yatırıyorsunuz. Ben bunu istersen mevduata yatırabilirim ki ben genelde mevduatla kıyaslanması taraftarıyım arkadaşlar. Şu an faiz gelirleri Türkiye'de gerekenin biraz e, üzerinde. E, bunu da inşallah bir düzene girer. Para e, daha sağlıklı sektörlere akar. Fakat arkadaşlar paranın bir fırsat maliyeti var. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Paranın fırsat maliyeti nedir? E, bir para var. Arkadaşlar ben bunu altın da alabilirim, döviz de alabilirim, mevduata da yatırabilirim, kripto para da alabilirim, dışarıda araba alıp da satabilirim, kendi ticaretimde de kullanabilirim ve veya hisse senedi alıp satabilirim. Arkadaşlar vadem ne? Bakın şurada bir formasyon yapısı görüyorum. Vadem diyorum ki ben burada beş ay, altı ay burada işlemi açmadan önce dönüp burada bir kere paranın maliyetini bakın e, beklediğiniz süre kaç aysa bunu da yazmak zorundasınız arkadaşlar. Yani paranın da bir maliyeti var neticede. Maliyeti olan bir enstrümandan bahsediyoruz. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Fakat dediğim gibi yani burada chart yukarıya doğru dönerse belki size buradaki aradaki marjı şurada altı ayda alabileceğiniz marjı çoğu tahtada yaşamışsınızdır arkadaşlar. Burada maalesef düşüş oldu. Bir sürü insan para kaybetti. iki günde, üç günde, dört günde, beş günde, altı günde aradaki marjı kazandığımız tahtalar oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Dönem dönem oluyor. Benim de oluyor. Ha, bu tarafta arkadaşlar bakın bunlar kısa vadeli analizler değildir. Bir kere burada herkes aracı kurumların elindeki mal satışı bittikten sonra artık bir konu daha gündeme geliyor. O konu nedir arkadaşlar? Şuralarda verilen mallar toplanacak arkadaşlar. Adam burada belki hmm, aşağıya basacak toparlayamazsa burada bir yatay konsolidasyona girecek. Belki bir yatay birikme alanı yapacağız. Belki bir destek direnç yapacak. Burayı toplayamazsa kırdıracak. Bir boy daha aşağı atacak. Yani bunların hesabını yapmak zorundayız. Burada bir formasyon var diye dönüp ben bütün paramla işleme girersem bir, buradaki grafik yukarıya da dönse ben buradaki işlemi bir kere takip edemem. Bir ikincisi arkadaşlar aklımızdan çıkarmamamız gereken bir şey daha var. Ee, burada ne alıyorum ne bağlıyorum, bunun fırsat maliyeti ne? Bakın fırsat maliyeti ne? Bunların hesabını yapmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa ben burada mal aldım, e o gitti. E gittiyse yapacak zaten bir şeyim yok arkadaşlar. E ben bunu aldım buradan, e bu düştü. E stoplamadım da e bunlar gitti. Arkadaşlar bunları yapacak bir şey yok. Yani efendilik arıyorsanız bir kere paranızı vadeliye yatıracaksınız. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Efendilik arayan adam gidecek parasını vadeliye yatıracak. Burada çok fazla soru geldi. Yani e, her formasyon çalışacak diye bir şey yok. Her formasyon şuradaki take profit bir, take profit iki hedefine gidecek diye bir şey yok. Arkadaşlar bakın burada hatırlıyor musunuz? Daha önce konuştuk, bir stop loss mesafesi belirledim. Ben işin açıkçası burası stop loss mesafesine gelirse E, burayı stoplamam. Dönerim bakarım, gerekiyorsa bir ekleme daha yaparım. Fakat burası her düştüğünde, her yüzde altı, yüzde yedi düştüğünde, her yüzde beş düştüğünde, her yüzde üç düştüğünde ben buraya dönüp ekleme yapmam. Artık burada diyorum ki benim yüz seksen gün, bakın yüz seksen gün atıyorum cuma günü ben burada bir işleme girdim. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar, bakın yatırım tavsiyesi değildir. Burada risk para yönetimi eğitimi yapıyoruz. Üstüne basa basa söylüyorum. Yani burada bir formasyon var diyor. Buradan dönecek, harala güreli yukarı gidecek diye bir şey yok. Burada ne yaptık? Bir risk para yönetimi eğitimi yaptık. Bir, sermayemin yüzde üç buçuğu ile yüzde üç otuz ile burada bir işlem açtırıyor bana. Kendi hesabım. İki, ben burada işleme ne zaman girdim arkadaşlar? Örnek olarak söylüyorum. E, yatırım tavsiyesi değildir. yirmi dokuzunda girdim. yirmi dokuzunda girdikten sonra buranın ilk yaptığım şey yüz seksen bir günlük mevduat getirisini hesaplamak oluyor. Arkadaşlar ondan sonra o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi. Ben bunlarla ilgilenmem. Paramın maliyeti vardır arkadaşlar. Dönersiniz günlük, haftalık, aylık neyse paranızın maliyetini yazarsınız. Örnek olarak söylüyorum. Burada yukarıya veya aşağıya işlemi takip edersiniz. Arkadaşlar bu tarz bir sisteminiz yoksa, bakın para maliyeti hesabı yapmıyorsanız, günlük mumlarla işlem yapıyorsanız, e, gün içi bakın volatilite borsa tarafında çok yüksek. Bütün paranızla işlem açıyorsanız zaten market yukarıya da dönse, daha önce defalarca söyledim, yine söylüyorum, işlemi takip edemeyeceksiniz arkadaşlar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Şimdi bir takipçim Çemaş sormuş arkadaşlar. Çemaş tarafında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu, bu arada Vişne Madencilik'te yorum yazan takipçilerinden bir tanesi arkadaşlar. Şurada X A, B, C ve D burada bir olası Cypher formasyonu paylaşmıştım. Aralık iki bin yirmi dört, Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar. Şimdi Çemaş tarafında burada ben paylaşımı yaptıktan sonra fiyat hareketlerine bakalım. Bu grafik Amerikan doları bazlı bir grafik ve tekrar şimdi dönüp Çemaş'ın grafiğine bakalım. Arkadaşlar Çemaş'ı ben haftalıklarda Aralık iki bin yirmi dörtte paylaşmışım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ekim, Kasım, Aralık iki bin yirmi dört. üç aşağı beş yukarı nelerlerde paylaşmışım arkadaşlar. üç lira yirmi kuruşlarda Aralığın son haftası paylaştım. Özür dilerim arkadaşlar. Şuraya alalım, en yükseğe alalım. üç lira kırk beş kuruşlarda paylaşmışım. Bakın buradaki işlemin e, R R oranı, yani risk ödül oranı üç, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burası daha sonra e, iki bin yirmi beş Ocağın ilk haftasıyla beraber bakın şurada iki doksan beşlere kadar bir düzeltme yaptı. En son aşağıda arkadaşlar iki lira elli altı kuruşu gördü ve arkadaşlar bakın benim burada çizdiğim yapı şuradaki mumda tamamlandı. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş, Mart, Nisan iki bin yirmi beş şurasıydı arkadaşlar. Burayı ben YouTube katıl topluluk tarafında paylaşmıştım. Öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Burası arkadaşlar üç liradan atıyorum yedi lira doksan kuruşlara kadar gitti. Bu tarafta aşağı yukarı bire iki buçuk, bire üçlük bir işlemimiz olmuştu. Şimdi arkadaşlar ben bu tarafı kapattım. Bu tarafla alakalı bir soru geliyor.
Ee, arkadaşlar bu tarafla alakalı soruyu soran takipçimle bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Vişne Madencilik tarafında, bakın Vişne Madencilik tarafında e, işlem yapan, belki de orada zarar edip etmediğini bilmediğim bir takipçim. Şimdi arkadaşlar buradaki iki videoyu birbiriyle bağlantılı çekiyorum. Şimdi kimse kusura bakmasın. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bir, borsada bilinçsizce bir işlem yapıp eğer zarar ettiyseniz arkadaşlar, ki hepimiz zarar ediyoruz, stop oluyoruz. Ee, oluyor yani, herkes para kazanmıyor arkadaşlar. Bizim de şuradaki gibi her aldığımız işlem, işte oradan aldım buraya gitti para kazandım. O Twitter'da arkadaşlar, Twitter'da öyle dipten alıp tepeden satan çok fazla adam var. Fakat arkadaşlar burada bakın şuradaki hareket. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Burası günlüklerde bir impulse, bir correction. Yeni bir impulse yaptık. Bakın yeni bir yüksek yaptık. Daha sonra benim görmem gereken ne? Şu bölgelerden bakın şuradaki destekle beraber görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şuralarda, çok özür dilerim. Şuralarda bakın şuralarda veya şu bölgelerden burada ne görmem gerekiyor arkadaşlar? Buradaki trendin yüksek tepeler, bakın yüksek dipler olarak devam etmesi gerekiyor. Burada ne oluyor arkadaşlar? Bakın şurada fiyat hareketiyle birlikte bakın şuradaki mumda benim market yapım kırılıyor arkadaşlar. Market yapımı ne kırdırıyor? Para kırdırıyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada geldi, geldi, market yapısı kırıldı arkadaşlar. Bu tarafta yukarıya doğru tepkiler gelse bile burası bir change of karakterdir. Yani market yapısı değişikliğidir arkadaşlar. Change of karakter, market yapısı değişikliği ne demektir? Burada bir uptrend'den bir downtrend'e döndük. Arkadaşlar market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bakın bu taraftan normalde trend yapısı kırıldıktan sonra yukarıya doğru atıyorum. Şu bölgelere kadar bir tepki verir. Burada bir sol omuz, baş, sağ omuz. Burada atıyorum bir libra formasyonu oluşturur. Burası örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Alçak tepeler, alçak dipler olarak devam eder. Sonra market yapısı kırılır. Bakın burada tekrar döner. Bakın yapı yukarıya doğru devam eder. Bunları bilemem. Arkadaşlar asıl olan trendtir. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın geldi, düzeltti. Geldi, düzeltti. Bakın geldi, düzeltti. Market yapım kırıldı. Şurası ne arkadaşlar? Bir change of karakter. Market yapısı değişikliği. Şimdi iki tane alternatif var. A burası bir şey. E, trend aşağıya doğru devam edebilir. Örnek nerede yaşadık? Fiyat burada siftindi, siftindi. Trend yapısı kırıldıktan sonra Vişne Madencilik tarafında hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Trend yapımız kırıldı. Dikkatli olun dediğim bir bölge var. B arkadaşlar döner burada bir libra, bir sol omuz baş, sağ omuz, bir omuz baş, omuz yapar. Döner arkadaşlar bakın alçak tepeler görebiliyor musunuz bilmiyorum. Alçak dipler olarak buradaki trend devam eder etmez bunu bilmiyorum. Fakat arkadaşlar asıl olan trendtir. Yani burada bakın haftalıklarda. Şimdi arkadaşlar şurada hadi Harmonik formasyon bilmiyorsun, yapı bilmiyorsun. Benim çizdiğim yapıları çizemiyorsun. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir kırılım var. Şuradaki kırılım artık bakın burada grafik çok sıkıştı. Ya atıyorum şurada da bakın daha önceki bir tepemiz var. Örnek söylüyorum arkadaşlar. Ocağın iki bin yirmi beşinde alıp buradaki trend görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Çok iyi bir hareket yapmış. Buralarda kimse mal almıyor. Hisse senedi ucuzken. Arkadaşlar düzeltmelerde nedense çok ciddi bir talep geliyor. Bir de arkadaşlar bizim borsamız çanaklarla yürüyor. Bakın bunu aklınızdan çıkarmayın. Şurada bir çanak formasyonu var. Buradaki formasyon arkadaşlar on iki lira on dört kuruşlarda tamamlanıyor. Yani şuradaki Çemaş'ta çizdiğim olası Cypher'ı bir tek ben görmüyorum arkadaşlar. Bir sürü insan görüyor. Yani şuralarda bakın Ocak iki bin yirmi beş sonrası şuralarda bakın bu bölgelerde alım yapan insanlar dönüyor burada karını realize ediyor. Bu tarafta bakın geldik bir yüksek yaptık. Geldik ikinci yükseği yaptık. Burada çanak formasyonunun tamamlanmasıyla beraber bir satış geldi. Bu tarafta arkadaşlar yukarıya doğru tepkiler olur olmaz bunların hiçbirini bilmiyorum. Market döner, o olur bu olur arkadaşlar, onları bilmiyorum. Benim bildiğim bir tane şey var arkadaşlar. Mal hisse senedi ucuzken alınır. Bir ikincisi trend takip edersin. Bir üçüncüsü harmonik formasyonlarla Fibonacci seviyeleriyle işlem yaparsın. Yine risk ödül oranını ayarlarsın. Orada dediğim gibi bakın para, karar, takdir sizin. Fakat arkadaşlar burada konu şey değil. Orada ettiğim zararı bakın orada ettiğim zararı burada çıkarır mıyım? Eğer bu mantıkta bakıyorsanız arkadaşlar bakın bütün paranızı kaybettiniz ve farkında değilsiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ee, bu tarafla alakalı da arkadaşlar bakın muhakkak ben eğitim veriyorum. İlla benden eğitim alın diye söylemiyorum arkadaşlar. Bakın her videomun altında açıklamalar kısmına eğitim veriyorum diye yazıyorum. Arkadaşlar bu işi bilmiyorsanız bakın formasyonlar, trendler, trend takibi, trend analizi. Ben harmonik formasyonlarla işlem yapıyorum. Kimisi klasik teknik analiz yapıyor. Bakın e, fakat şunu yapmayın arkadaşlar. Buraya dört tane indikatör koyup e, bir tane Kaufman ortalaması koyup burada trend takip ederseniz hayatınız boyunca bakın şöyle bir işlem yakalayamazsınız. Bakın ömrü hayatınız boyunca böyle bir işlem yakalayamazsınız. Adamı görüyorum burada altı tane indikatörle e, yayın yapıyor. Takipçi sayısı benden beş kat fazla. Arkadaşlar bakın böyle bir ne analiz şekli var, ne analiz modeli var, ne böyle bir şey var. Ee, o yüzden arkadaşlar bakın olan oldu. Özellikle şey tarafında, Vişne Madencilik tarafında, Derhal tarafında, Turex tarafında bakın ben nerede hata yaptım, nerede FOMO'ya kapıldım, nerede sıkıntılı işler yaptım. Arkadaşlar bakın bunların muhasebesini yapın. Ee, nerelerde hata yaptım, ne yaptım, ne ettim, neleri düzeltebilirim. Bakın neleri düzeltebilirim.
Ee, orada dediğim gibi arkadaşlar burası da döner yukarı gider aşağı gider. Dediğim gibi arkadaşlar burada zaten parayı kazanan kazandı arkadaşlar. üç liradan gitti burası, örnek söylüyorum on iki liralara gitti. Buralarda kimse konuşmuyor. Nedense buralara geliyor. Burada bir çanak formasyonu alınıyor. Ve veya arkadaşlar bir hisse senedi kırk liradan sekiz yüz liraya gidiyor. Kimse almıyor. sekiz yüz liradan düzeltmeye başlıyor. Adam yedi yüz elli lirada arabasını satıyor. Tekrar borsaya giriyor. Ee, bunlar arkadaşlar bakın hepsi psikolojik. Bakın bunların hepsi psikolojik. O yüzden lütfen ama lütfen ne yapıyorum, ne ediyorum? Bir, gerekiyorsa bir piyasaya bakmayın arkadaşlar. Bir on beş gün, yirmi gün eğer bir tarafta büyük bir zararınız varsa bir on beş gün, yirmi gün piyasaya bakmayın. Oturun. Ben mesela öbür tarafta ne hata yaptım, bir daha bunları nasıl yapmam? Ee, nasıl aklı başında hareket edebilirim? Bunların hesabını, muhasebesini yapın arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.